Merhaba arkadaşlar. Ee, evimi süpürge süpürürken Müezza da uyuyorken ben de Müezza'nın yatağını yıkadım ve kurutma makinesine attım. Şimdi çalışıyor. Ee, neden böyle yapıyorum? Önce yıkıyorum. Sonra kurutma makinesine atıyorum. Genelde iki üç haftada bir bu işlemi devam ettiriyorum. Çünkü e, Müezza'nın mikrop kapmasını ya da işte e, yattığı yerde biriken tüylerden rahatsız olmasını engellemiş oluyorum. Bu benim kendimce bir önlemim. Siz nasıl yapıyorsunuz bilmiyorum ama kurutma makinesi bu konuda çok işime yarıyor. Çünkü Müezza yatağından başka bir yerde yatmayı sevmiyor. Şu an nerede yatıyor derseniz koltuğun üzerinde yatmış uyuyor. E, kurutma makinemin markası Siemens. Ben bunu yaklaşık yedi yıl önce aldım. E Q yedi yüz diye. dokuz kiloluk bir, e, makine. Aynı şekilde çamaşır makinem de Siemens ve bu da dokuz kiloluk bir makine. Bu benim çok işime yarıyor. E, bunu size aslında göstermek isteme sebebim evinde evcil hayvan besleyen arkadaşlarımın da, e, bundan faydalanmaları, bu bilgiden faydalanmaları.